Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın 34. bölümde Ferit'in sahnesi çekilirken kamera arkası görüntüleri geldi arkadaşlar. O görüntüleri sizlerin karşınıza geldim. Yılın önünde de yılda da setler var arkadaşlar. Seyran şu an yılda, Ferit dışarıda çekimde arkadaşlar. Sizde nereye gidiyor? Kamera arkası görüntülerini sizler için sıcak sıcağına paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle kamera arkası setten görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Herkesi yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şu an köpeğini görürsünüz Afra Saraçoğlu'nun karavanda arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak. Birkaç saate fragman görüntüleri geliyor arkadaşlar. Ön izleme geliyor. O görüntüleri de sizler için paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.